Herkese selam. Nasılsınız? Nasıl gidiyor hayat? Gelin yanıma.
Ay.
Neden gelmiyorsun?
Ben küstüm size, konuşmuyorum.
Neden küstün?
Ben oynamayacağım işte.
Neden küsmüşsün?
Oynamayacağım işte. İstemiyorum.
Neden?
Merhaba.
Selam.
Ay hello. Hello.
Sen de gelecek mi anneciğim? Kuşum.
Üzmüşler bebeğimi.
Evet. Sesimiz yok mu? Nasıl ses yok?
Ses bozuk bozuk.
Yine mi ya?
Ama bu söylendi.
Gene mi
Haber var.
Yok şu an e, atmamışlar bana bir şey.
Bir derdim
Var. Nasıl gidiyor hayat? Bu akşam izliyor muyuz Toz Yakamızı?
Evet. <laughs> Evet.
Evet. Evet. Evet. Ses varmış, okey, sorun yok. Birkaç kişide ses yoksa o zaman büyük bir sorun değil.
Ben hiçbir yazıyı göremiyorum. Siz bana söyleyin lütfen. Yok yok, yakınlaştırmanıza gerek yok. Söyleyin yeter.
Neden?
Biraz gözlerim görmüyor. Gözlerim o dışında kimseyi görmüyor.
Selam Tozlu Yakamız yazmış bize, selam. Sen yazacağına istek atsana bize. Güneşimizden çakılır mısın?
Evet.
Güneşimi kaybettim.
Evet sen.
Günlerime doğman gerek.
Hadi gel selfie yapalım diyormuş.
Amigoluğum tuttu arkadaşlar, çok özür dilerim.
Evet, hayat nasıl gidiyor diye sor.
Ay hello.
Evet, ben kabul ettim. Rüyanda biri rüyasında Can Bartu'yu görmüş.
Aa.
Hayır olsun.
Hayır olsun, evet.
Pardon da.
Tık doğdu güneşim.
Aa oldu.
Hadi yürü.
Vay be Ulvi'm, teknoloji çok gelişmiş ya. İşte görüyorsunuz Beykoz sahilde.
Kapattın.
Yürüyüş mü yapıyorsun?
Ama seni aldım.
Sen bir sahne çek gel sonra.
Tamam. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bu akşam Fox'ta buluşuyoruz. Tozlu Yaka'yı izlemeyi sakın unutmayın. Telefonumu size emanet edip gidiyorum ben arkadaşlar. Allah. Gel aşkım.
Suda gözüküyor mu?
İyi misin kardeş? İyi misin kardeşim?
Ee, arkadaşlar beni Beni biraz deniz tuttu, ben e, biraz sessizim, kusura bakmayın.
Orada ne yaşanıyor şu anda?
O yüzden sudaki biraz daha onların olsa daha tatlı olur benim için. Aa Ulvi, aa telefonu bak bakalım.
Buraya da gelin.
Buradan da selam vermek istiyorum.
Ya seni sahneye bekliyorlar.
Ben gidiyorum.
Hadi git.
Hadi görüşürüz.
Şimdi bizim bir şeyler yapmamız lazım.
Boyum yetişmiyor.
Ee,
Ee,
Bizim nasılsınız?
şöyle yapalım. Bir dakika. Sahneye geçelim ilk önce. Özgür gel.
Vay ya.
Tamamdır. Özgür şuradan sahneye çıkabilir.
Bakalım neler yaşanacak çok merak ediyorum. Ulvi?
Bir şey söyleyeceğim.
Özgür yakala.
İki kamerayı rica edelim.
Bir dakika, dur.
Bir şey verelim. Sahnede hepimiz oturup konuşalım. Nasıl? Öyle bir şey de olabilir. Yan yana. He, yan yana dizilelim.
Sadece şuradaki, sadece, sadece şuradaki merdiveni göstereyim mi?
Ya.
Yani anladın mı? Sadece şuradaki merdiveni
Evet, sahne bizim.
Merdiven
Okey, sahne bizim. Bunu nasıl çeviriyoruz?
De aşkım.
Böyle çevirdik. Tamam.
Ben sizi çekeceğim.
Soru cevaba başlayalım o zaman.
Ses, ses, sesi duyun. Ben sizin kameramanınızım şu anda.
Ya biz ama görelim, biz de görelim onları.
Ses, Ses var işte.
Sorulara bakıyorum.
Ya ama görmemiz lazım, ne yapıyorlar gerçekten.
Bunlar- Bunlar, evet, Onları çeken Can.
Burçları. Her cevap verdi.
Can'ı çeken sosyal medya ekibimiz.
Tamam.
Sosyal medya ekibimizi çeken kimse yok ama Özgür geliyor. Kamerayı çeken, kamerayı çeken, kamerayı çeken kamera.
Evet.
Öyle miydi? Çık! Ulvi'nin güneşi, güneşini kapatıyorsun İngiliz. Güneşini kaybetti. Hadi sorulara bakalım.
Hadi sorulara.
Sorular.
Ben sorulara bakıyorum da.
Biz bakıyoruz da.
Soru yok.
Biz konuşun, biz soruya bakıyoruz.
Burası ben
Ha, oradan açılıyor soru. Okey. Aa, tamam.
Aa geldi evet.
Tamam. Ee,
Ali
dur abla.
Bence Cemre Mavi ile Ali'nin sevgili olacağını düşünüp Ali'yi Mavi'den uzaklaştırmaya çalışacak.
Bence de.
Bence de.
Bence de.
Ya bu Ha, onlar başladı mı?
Onlar yanıtlıyor ki şu anda.
Dedim biz sorulara bakıyoruz dedi demin biri.
Tamam biz sorulara bakalım.
Bir soru biz seçelim.
Aynen öyle yapalım.
Dur. Biz biz seçelim. Size soralım. Siz seçin bize sorun.
Tamam, tamam.
Tamam.
Diye.
Mesela falan ben
Misal. Değil mi Ali?
Olmuşum.
Misal.
Misal Ege.
Şöyle yap.
Evet. Değil mi Arap?
Koyalım öyle. Misal.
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 Buradan duymazsak bağırın.
Can Bartu artık bizimle.
Beni oradan kovdular.
Ha, gel gel buraya gel. Ya hadi be.
Ne hadi?
Biz mi seçiyoruz?
Ama soru değil ki bunlar.
Siz seçiyorsunuz siz.
Bunlar yorum daha çok.
Bizde sorular gözükmüyor.
Ya Haktan soruya bakıyorum ayağına güzel güzel poz verip selfie pozu verme millet.
Sen seç o zaman soruları.
Evet.
E sizin de okuma yazmış. Siz de baksanıza.
Ben görmüyor benim gözüm buradan.
Bir dakika bir dakika. O zaman şöyle yap.
Yorum yapmışlar sadece, soru yok. İşte bence o
Yine girecek.
Burçlar vardı.
Bu akşam on ikinci bölümümüz yayına girecek. Bu on ikinci bölüm özelinde söylemek istediğiniz
Fox'ta.
söylemek istediğiniz bir şeyler var mıdır?
Bu akşam yayınlanacak bölüme özel sorularınız varsa Ali kardeşim çok motive.
Dur ben seçeyim mi hemen?
Sen seç.
Hala soru peşinde mi bu?
Abi çünkü sadece yorum yazmışlar. Gerçekten bak. Şey olur. Hayır. Kötü bir şey demiyorum.
Ee, bu sorular hikayelerden gelen soruymuş.
Yani teori yazmışlar.
Bir de soru sorulmamış.
He.
Daha çok e, cevap şeklinde düşüncelerini paylaşmışlar. Çok kızgın olacak yazmış.
Hmm.
Neye
Evet evet işte onu anlamadım zaten.
Cemre gel. Gel Cemre gel.
Sinirlenecek mesela.
Gel Cemre. Nerede bu kız diyordunuz ha? Getirdim al. Biraz zor oldu. Biraz zor oldu.
Al Cemre de Cemre.
Ama başardım. Çalışıyorduk gene giyindim.
Ben- Bakıyormuşuz gibi hissediyorum.
Evet soru yok, ben de göremiyorum.
Ya ne oldu? Bir saattir soru arıyorum.
Evet soru yok. Tamam şimdi Ecem'e teslim ediyorum.
Selam. Aa, ben Miracı burada sandım.
Alın.
Ne haber? Gidiyor.
Ben gidiyorum oğlum.
Bu artık özel bir yayın.
Ben artık çok yoruldum. Ben gerçekten gözümden uyku akıyor. Bakar mısın?
Yalan konuşma bize.
Bir şey söyleyeceğim. Yalnız
Durmaya mı geldik?
Özgür nerede?
Gelen sorular.
Gelen sorular.
Gelen soru.
Aa, Özgür
Gelen soru.
Ben işte anlamıyorum. Mesela şey yazıyor. Kızgın olacak, sinirlenecek falan. Neye göre?
Yorum yapıyorlar işte aşkım. Diziyle ilgili yorum yapıyorlar. Teori. Bizim izleyici kitlemiz çok tatlı bir teorisyen kitle <laughs> olmuş.
Ben Z jenerasyonu değilim.
Hani merak etmiyorlar.
Can Bartu o şapkayı almayı nasıl becerdi?
Herkes burada manken gibi duruyor şu an.
Arkadaşlar annem
Can Bartu o şapkayı almayı nasıl başardı? Yazmış biri.
Şöyle e, normalde ben ama annesi mesaj attı.
Geldim.
<laughs> Gerçekten.
Hadi.
Bize dedi ki sen o şapkayı Can Bartu'ya ver, ben sana örerim kendi ellerimle dedi. Ben de tamam dedim. Öyle.
Oh. Artık şapka benim.
Gül biraz gül. Somut dur.
Ulvi bir güler misin?
Hadi Ulvi yapabilirsin.
Yapabilirsin Ulvi.
Bravo Ulvi.
Arkadaşlar gülüyorum ben zaten.
Arkadaşlar bunu ne olur benden alın. Bunu tutmak çok zor.
Ya
Ben de tutamam.
Ben unuttum.
Evet.
Ver git sen de oraya beni, beni Özgür'le baş başa bırakın.
Seni.
Evet. Bir, bir, bir şey.
Bir saniye. Bu elimde.
Ya soru, abi soru bakalım.
Benim boyum yetmiyor.
İnsanlar soru soruyor.
Telefonu elden ele dolanıyor şu an. O taraf hareket.
Sen tut, sen tut ben de soruları şey yapayım. Sen
Cemre geldi.
Evet.
Yüzünü gören cennet.
aşağıda.
Alt taraf siyah, üst taraf beyaz.
Bana gel.
Aa.
Arkadaşlar ama herkes varsayım ve teori üretiyor.
Gördünüz mü? Birisi e, kaç yani kaydı yukarı gitti, şey yazmış. Üst taraf full beyaz, alt taraf full siyah.
Aa, bozdum biraz galiba ya.
Boyum uzadı bir anda.
Bozdum. İyilerin tarafındayım. Sorulara bakıyorum ben şu an.
Evet. Şimdi bu bölüm aslında biraz daha Mavi'nin neden burada olduğunu, nasıl burada olduğunu.
Miracı nasıl oraya kadar gidiyor?
Ne dedi?
Ne? Ay, İkimizin de boyu çok
Ne? Ben bakıyorum başka ne yorum ne gidiyor, ne ediyor.
Sorun cevap demiyor Aynen.
Nereden söylüyorsun?
Yapmayacağım, yapmayacağım neyse. Bir hafta bir hafta paydos verirdik ama yapmayacağım.
İnanamıyorum.
Nasıl taşıyorsun? Arap abim bu kadar iyi taşımayı nereden öğrendi?
Arap çok çok iyi taşıyor bence. Bence halterci olmasın Arap.
Oo, halterci mi olmalı Doğa?
Evet, ne kadar yetenekli değil mi?
Evet arkadaşlar, Arap abimize, Arap abimiz halterci oldu.
Evet.
Yoğun bir destekle.
Ya Ecem
Oha.
Gel buraya.
Evet arkadaşlar.
Başardık.
Arkadaşlar.
Evet.
Saçım başım biraz dağınık. Kusuruma bakmayın artık.
Ecem bütün aklını iki omzuma bindi.
Etiketiniz eski
Kusura belediye bakıyor.
Ee,
Ha, ya uzatmayalım diyorlar arkadan. Tamam.
Dostlar bu hesabı kapatıyoruz.
Akşam.
Bugünkü etiketimiz
Eski, defter.
Eski defter.
Eski defter.
Kapatmak lazım.
Daha net olalım.
Kapatıyoruz hocam.
Eski defter.
Öpücükler.
Akşam sekizde hepinizi Fox'ta bekliyoruz.
sekizde Fox'tayız arkadaşlar lütfen.
Oradayız.
Tozluyaka, Tozlu Kaya, Fox'lu Kaya,
Tozlu
whatever.
Gelin. Öpüyorum. Görüşürüz hadi.
Tamam. Tamam.
Yazıyor. Kapat.
Burnumla kapadım.
Kapat abi. Aa, kafam.
My bag.
Evet, Allah'a emanetsiniz.
Eski defter.
Orhan abi.
Eski defter.
Hadi buradan da
Eski defter.
Defterlere baktım.
Daldım bir sigara yaktım. Resmin üstüne mermi çaktım.
O zaman
Gelme.
O zaman görüşmek üzere.
Sekizde
Eski defter.
Fox'lu Yaka.
Tozluyaka. Eski defter.
Tozlu Kaya.
Tozda tozda.
Evet.
Evet sensin. Bir insanlara bir gülücük ver öyle kapat. Yes!
Haydi biz kaçtık. Buradan böyle bir buraya.
Evet efendim.
Telefon Çağla'nın.
Enerji bu